İdrar yolu enfeksiyonunda Escherichia coli, yani E. coli. E. coli çok dirençli bir bakteridir. Şimdi E. coli'nin bağışıklık sisteminden gizlenebilme özelliği vardır. Çoğu bakteri ve virüsün bu özelliği de var. Bu arada bağışıklık sisteminiz baskılandığında, yani bağışıklığınız düşük olduğunda bu bakteri ve virüsler kendilerini şekil değiştirerek sanki normal hücreymiş gibi algılatabiliyorlar. Onun için bağışıklık hücrelerinizin kafa yapısının çok uyanık olması lazım. Şimdi E. coli ne yapıyor? Kişiler idrar yolu enfeksiyonunu hissetmiyorlar. İdrarda yanma gibi bir şey hissetmiyorlar. Ama sürekli idrar testlerinde sürekli bir bakteri, lökosit artışı ve bazen de bakteri görüldü gibi bir testte sonuçlar çıkıyor. Özellikle bazı hastalar yirmi beş otuz lökosit görünüyor. Yani bakteriler için savaşan lökosit hücreleri dışarı atılıyor. Ama hastaya antibiyotik veriyorsun veya başka bir şey veriyorsun, hasta iyileşmiyor. Bunun altındaki sebep şu: çoğu bakteriyi kendisi antibiyotikten korumak için kendisine biyofilm denilen bir kalın bir zar oluşturur. Ve antibiyotik buradan geçemediği için de tedaviyi sağlayamaz. Ve çoğu kişi de hocam ben de idrar yolu enfeksiyonu yok ama ben de kronik bir şekilde idrarımda lökosit çıkıyor ama ben hissetmiyorum diye anlatır. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz? Bakteriler glomerül dediğimiz böbreğin odacıklarında gizlenirler ve bağışıklık sistemimiz çok düşük olduğunda vücut onu bir yabancı olarak algılayamaz ve o orada artık kendi halinde sistemde sürekli oradan vücutta oluşturan bir yuvalanmış bir bakteri yumağı oluşur orada. Ama vücudunuz lökositini arttırmak zorundadır. Çünkü o bakterileri yok etmek için lökositi artırıyor. Lökosit idrarda çıkar. İşte bunun için ne yapmamız lazım? Bunun için hücrelerin bağışıklık sisteminde uyanıklık hallerini geliştirmemiz ve o biyofilmi geçebilen enerji modelinde çalışan homeopatik tedavi uygulamamız hastalarımızda kalıcı idrar yolu enfeksiyonlarının tamamıyla bitmesini sağlamaktadır.